Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de e, şey gri rengi dokunursan yanarsın videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, video çok uzun sürmeyecek ama arkadaşlar yani şöyle bir video çekeceğim bugün. O zaman arkadaşlar videomuz başlasın. Arkadaşlar reklam girdi bu arada ben konuşurken. Neyse girdik arkadaşlar e, P K X D'ye. Başlıyoruz şu an itibaren. Burası bence gri sayılmıyor. Çünkü gri yok burada. Oo, çok korkuyorum canım. Ay kaykay kullanamam. Kaykay gri. Ay. Şuna gri bir şey var mı ki söylemem lazım da ya. Yok şurada gri bir şey. Bakın hemen. Evet. Ne yapsam şu anda? Au. Orası gri yok ki burada. Ben niye öyle dedim? Arkadaşlar şehirde bayağı bir gri renk var. Ben şu andan korkmaya başladım. Ne yapacağım ben? Ayrıca ne yapacağım? Şehirde bayağı bir gri renk var. Gri yok ama. Bakayım ama yani gri renk yok. Ama şehirde var. Yandım, yandım arkadaşlar. Yandım. Yandım ben, yandım. Gerçekten yandım. Ne yapacağım ya? Ay bakın buralar gri. Ah, şuradan atlayayım. Ay griye basmayayım. Hı. Hı. Ay. Ya bastım. Arkadaşlar video bitti. <laughs>